Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Servet Yaşar.
Bugün Turgutlu İmam Hüseyin Camisi'nde bir protesto ile ilgili Resulullah hocamız bir hutbe okudu, konuşmalar yaptı. Bununla ilgili
Bununla ilgili Allah razı olsun. Allah alimimizi var eylesin. Allah İmam Hümeyni ağamızın da ruhunu şad eylesin. 1979'dan beri bu <clears throat> Kudüs dünya son cumasını, Ramazanlığın son cumasını Dünya Kudüs günü ilan etti. Allah onun ruhunu şad etsin. <clears throat> Allah emeği geçenlerden, bizi bu İzmir konağa getirenlerden, otobüs tutanlardan hepsinden Allah razı olsun. Geldik. Biz de bir Müslüman olarak, bir Ehl-i Beyt dostu olarak elimizden bu kadar geldi. Geldik. Lanet olsun İsrail'e. Devleti devlete katar, it gibi pusuda yatar, kan döktürüp silah satar. Amerika katil, katil. Bunca devletlere yazık, sömürülmüş bağrı ezik. Amerika'yı sevenin kanı bozuk. Amerika katil, katil. Amerika'ya, İsrail'e yardım edenlere, onlara destek olanlara da lanet olsun. Allah cemaatimizden razı olsun. Allah buraya gelenlerin hepsinden razı olsun. Büyük bir güzellikti. Evvel Allah Turgutlu cemaati nereye gitse orayı şenlendirir. Biz geldik, güzel oldu, şen oldu. Herkes bize zaten her zaman her yerde bizim cemaatimiz tektir. Allah razı olsun hepsinden. Allah alimimizden, dernek başkanımızdan razı olsun. Para verdiler, otobüs tuttular, geldik. Elimizden gelen neyse yaptık. Allah senden de razı olsun. Allah seni de var eylesin Servet kardeş. Bunun kendisi bir güzellikti bilene. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yeter.